Arkadaşlar merhaba. Mesleki yeterlilik belgesine sahip arkadaşlar için çekiyorum bu videoyu. Gaz yakıcı cihazlar teknik servis seviye 4 mesleki yeterlilik belgesine sahip olan herkes ustalık belgesi sınavına girerek ustalık belgesini almaya hak kazanabilirler. Bunun için bulunduğunuz ildeki mesleki eğitim merkezini arıyorsunuz ve bu konuyla ilgili, bu branşla ilgili sınav yapıp yapmadıklarını öğreniyorsunuz. Çünkü her mesleki eğitim merkezi bu sınavı yapmıyor. Bunu öğreniyorsunuz. Eğer bulunduğunuz ilde yoksa farklı illerde bu sınava girebilirsiniz. Bunun için mesleğimhayatım.meb.gov.tr sitesinden bu şeyi bulabilirsiniz. Hangi meslek eğitim merkezi bununla alakalı sınav yapıyor, onu bulabilirsiniz. Daha doğrusu o merkezlerin numarasını bulup arayıp öğrenebilirsiniz. Ya da bulunduğunuz ildeki mesleki eğitim merkezi bununla alakalı sınav yapmıyordur. Fakat nerede yapılıyorsa bunun bilgisi orada olabilir. Oradan bilgi alabilirsiniz. Eğer bu sınava girip ustalık belgesini alırsanız hayat boyu bu belgeyle bu işi yapabilirsiniz. Çünkü yenileme gibi bir durum yok ustalık belgesinde. Mesleki yeterlilik belgesi 5 senede bir yenileniyor. Tekrar ücret ödüyorsunuz onun için ama ustalık belgesinin süreyle alakalı bir sorunu yok. Onun için hayat boyu o belgeyle iş yapabilirsiniz. Bunun için dediğim gibi mesleki eğitim merkezlerini arayacaksınız. Oradan detaylı bilgiyi öğrenin. Direkt ustalık sınavına giriyorsunuz. Normalde şöyledir. Kalfalık sınavına girilir. Orada başarılı olursanız kalfalık belgesi alırsınız. Sonra ustalık sınavına girersiniz. Ama mesleki yeterlilik belgesi seviye 4 sahibiyseniz direkt ustalık sınavına girebiliyorsunuz. Bunu da değerlendirmenizi isterim. Herkese iyi çalışmalar.